Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Türkiye'de en çok üzüm üreten illeri birlikte göreceğiz. Video Tarım Bakanlığı'nın açıkladığı 2021-2022 dönem verilerine göre hazırlanmıştır. En çok üzüm yetişen 10 ilimiz. 10. sırada Konya var. Konya'da geçtiğimiz sezon Türkiye'de üretilen üzümün %2,1'i üretildi. 9. sırada Hatay yer alıyor. Hatay'ın üzüm üretimindeki payı %2,4. 8. sırada Diyarbakır var. Diyarbakır'ın üzüm üretimindeki payı %2,5. 7. sırada Nevşehir yer alıyor. Nevşehir'in de üzüm üretimindeki payı %2,5. 6. sırada İzmir var. İzmir geçtiğimiz sezon Türkiye'de üretilen üzümlerin %3,4'ünü üretti. 5. sırada Gaziantep var. Antep'in üzüm üretimindeki payı %3,6 idi. 4. sırada Mardin var. İlin üzüm üretimindeki payı %3,8'di. 3. sırada Denizli yer alıyor. Denizli 2021-2022 sezonunda Türkiye'de üretilen üzümün %6,7'sini üretti. 2. sırada Mersin var. Mersin geçen sezon Türkiye'de üretilen üzümün %9,2'sini üretti. Ve 1. sırada Manisa var. Manisa Türkiye'de en çok üzüm üretilen il. İlin geçtiğimiz sezon üzüm üretimindeki payı %40,1'di. 2021-2022 sezonunda Türkiye'de toplamda 3 milyon 670 bin ton üzüm üretilmiştir. Aynı dönemde 1 milyon 384 bin ton üzüm ihraç edilmiştir. Bir kısmı kuru üzüm, bir kısmı yaş üzüm olarak. Kuru üzüm sattığımız başlıca ülkeler şu şekilde. Birinci sırada Birleşik Krallık var. Payı %23,5. İkinci sırada Hollanda var. Payı %12,3. Üçüncü sırada Almanya var. İhracattaki payı %12,2. Dördüncü sırada İtalya yer alıyor. İtalya'nın payı %7. Kuru üzüm ihracatında Türkiye dünyada %31,3 oranla birinci sırada. Dünyada en çok kuru üzüm ihraç eden ülke Türkiye. Yaş üzüm sattığımız ülkeler ise şu şekilde. Birinci sırada Rusya var, %63,9 oranla. Onu Ukrayna, Suudi Arabistan ve Irak takip etmekte. 2021 yılında dünyada toplamda 73 milyon 524 bin ton üzüm üretilmiştir. Üzüm üretiminde başlıca ülkeler şu şekilde. Birinci sırada Çin var, %11,9 oranla. İkinci sırada İtalya var, %8,8 oranla. Üçüncü sırada İspanya yer alıyor. İspanya'nın dünyadaki üzüm üretimindeki payı %7'dir. En çok kuru fasulye üretilen illeri öğrenmek için ekrandaki videoya tıklayabilirsiniz. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz.